Bir yandan da borsaya bakalım. Borsada 11.000 krizimiz devam ediyor gibi. Bugün biraz üstüne çıktı, tekrar altına indi. Acaba 11.000'in üzerinde artık tutunmak için enflasyonu görse mesela <laughs> Kasım ayı enflasyonunu burada hareketi görür müyüz diye sorayım.
Bir miktar olacaktır tabii ama yani şunu da unutmayalım. Tamam, Kasım ayı enflasyonunun düşük gelmesi faiz indirimi ihtimallerini arttırır. Faiz diyelim indi ve hani 100 değil 200 baz puanı indirildi. 39,5'tan 37,5'a indiğinde de hani yine %2,5'lar civarında bir faiz oluyor aylık olarak baktığım zaman. Yine yani enflasyonun iki katı civarında bir faiz oluyor. İnmiş hali dahi cazip olacak. Bunu niye söylüyorum? Niye ben ana paramı riske atıp da borsaya gireyim ki bu kadar yüksek bir faiz kazanma veya enflasyonun iki katı kadar faiz kazanma, işte 1.2 aylık olarak 1.2, 1.3 reel getiri sağlama dünyanın hiçbir yerinde başka bir enstrümanda yok. Görüyoruz işte yabancı yatırımcılar gerek tahvil gerek swap gerek overnight olsun ara kazanç ticareti için Türkiye'ye geliyorlar. Faizden yararlanmak için geliyor. Ben zaten Türkiye'deyim. O faizler benim hemen elimin altında. Niye ana parayı riske atayım ki? Ondan dolayı da bu faizler yüksek olmaya devam ettiği sürece azami olarak bundan yararlanıyor olması lazım rasyonel yatırımcının. Biraz önce biraz söylemeye çalıştım ama yani 2026'nın ikinci yarısında çok ciddi faiz indirimlerinden sonra aylık faiz getirisi artık yatırımcıyı tatmin etmez duruma geldiği zaman alternatiflere bakılacak. Ve o nokta itibariyle de hani carry trade yatırımcısı, hani carry trade tarafında birazcık şey azaldı artık getiri ihtimali. Biraz daha riskli de olsa ben işte bankacılık sektörü, holdingler, işte BIST yüzde bazı hisse alternatiflerine bakayım diye gelmeye başlayacak. Eş zamanlı olarak makro ihtiyati önlemler var bankacılık sektöründe ve çok sertler bunlar. İşte yani %0.5 döviz kredilerinden başlayıp işte %3 işte diğer kredilere doğru, KOBİ kredilerine doğru giden bir silsilede engeller var. Ya da mevduat toplama konusunda Türk lirası toplamanın bir takım havuçları ve cezaları var. Bunlar da bankacılık sektörünün karını engelliyor. Bu makro ihtiyati önlemlerin 2026'nın ikinci yarısında kalkmaya başlamasını bekliyoruz. O nokta itibariyle yabancılar da gelecek. O nokta itibariyle faiz artık tatminkar olmaktan da çıkacak. O nokta itibariyle rahatlayarak yükseldiğini görebiliriz Borsa İstanbul'un. Ha, oraya giderken de yani önümüzdeki işte 6-7 aylık zaman zarfında da elbette yükselecek borsa. Tabii ki yükselecek ama yüzde işte 2,5 senin para piyasası fonundan ya da Türk lirası vadeli mevduattan kazanacağından daha fazla yükselmeyecek. Problem o, yani 11 bin şu anki seviye desek hani 12 binlere gitmiş oluruz, 13 binlere gitmiş oluruz. Düşmüş olmayacak, yükselmiş olacak ama fırsat maliyetini kaçırmış olacaksın. Yani yılın ikinci yarısına giden yolda bir şekilde Artık işte para piyasası fonlarından, vadeli mevduattan çıkıp borsadaki riskleri arttırma zamanı olacak. Ya da işte borsadaki risklerde betası yüksek, banka gibi, holding gibi hisseleri arttırma zamanı olacak. Şu anda defansif hisselerde saklanıyoruz. Telekomlarda, işte gıda perakendeciliğinde, sağlık sektöründe, savunma sanayinde yani BIST 100'ün tamamını almak, BIST 30'un tamamını almak ya da riskli hisseleri almak şu anda bir anlamlı getiri sağlamıyor henüz.
Peki Mete Bey, şimdi bir yandan da aslında önümüzdeki dönem için bakacak olursak yabancı yatırımcı acaba geri döner mi diye sormak isterim. Çünkü 4 haftadır yine tahvilde alımda olduğunu görüyoruz. Hissede de düşük de olsa 72 milyon dolarlık bir hisse senedi alımı var bu hafta için, ama önümüzdeki dönem için bu yıl çok da mutlu olmadığımız bu tablodan mutlu olabileceğimiz bir ışık görüyor musunuz? Ne dersiniz?
Işığı çok yakın vadede görmüyorum ama yani şöyle, tabii ki carry trade hevesi devam ediyor. Şu anda baktığımız zaman aylık, 3 aylık vesaire her türlü vadede bu ara kazanç ticaretinde son derece cazibiz. Yani ilk 5 içindeyiz. Bir şekilde para Türk lirası faizli enstrümanlara yabancılar tarafından geliyor. O tarafta sıkıntımız yok ama borsaya gelmeleri için yabancı yatırımcı şöyle bir şey. Yani ben işte bankacılık sektörünün karı düşük, 10 yıllık tahvilin faizinden daha aşağıda öz sermaye karlılığı kazanıyor. Şu anda gelmeyeceğim. Bankalara gelmeyeyim, o zaman ben gideyim işte otomotiv sektörü beyaz eşya satın alayım demiyor. Geldiği zaman bankalarla geliyor. Onun için bankacılık sektörünün karının artıyor olması lazım. Bunun için hani zincirleme faiz indirimleri, o beklentimi biraz önce paylaştım. Temmuz ayına kadar her toplantıda, yani Aralık'ta 200, sonrakilerde 250 baz puanlık indirim zinciri bekliyorum. Bu noktada elbette ki mevduat faizleri çok hızlı aşağı gelecek. Yani bankacılık sektörünün karı artacak ama makro ihtiyati önlemler engellemeye devam eder mi yoksa biraz daha öncesindeki bir vakitte yabancılar gelir mi? Onu tam kestiremiyorum ama şöyle düşünebiliriz. İkinci çeyrek 2026 itibariyle en azından 2026'nın işte ikinci yarısında makro ihtiyati önlemler hafifler, bankacılık sektörünün karı ikinci çeyrek 2026'da oldukça iyi olacak, beklentileri daha yaygın hale gelir. Belki o nokta itibariyle yabancıların daha fazla hisse alımı yaptığını görebiliriz.
Peki bundan sonraki dönem için bakacak olursak özellikle dolar noktasında pek çok uluslararası kuruluşun da açıklamaları geliyor ve doların düşeceği, yani doların değer kaybedeceği noktasında, aslında düşeceği derken değer kaybedeceği noktasında açıklamalar geliyor. Ne dersiniz? Acaba önümüzdeki yıl dolar için böyle bir tablo karşımıza çıkar mı ve eğer böyle olursa tabii küresel piyasalarda nasıl bir etkisi olur?
Düşmesini bekliyorum ben de. Yani DXY'in dolar endeksinin aşağı gelmesini ya da euro dolar olarak konuşursak işte şu anda 1.1586 olan seviyenin 1.20'lere doğru bir yolculuk yapmasını bekliyorum. Çünkü Amerika'da faizler daha önce öngördüğümüzden daha hızlı inecek gibi görünüyor. İşte bir hafta önce Aralık ayında faiz indirimi ihtimali CME Fed Watch'ta %30'lar civarındayken şimdi %80'e yükseldi. Yani artık indirim kesin hale geliyor Aralık ayı için ki bu kesin hale gelmesini gören pek çok global kurum da kendi beklentilerini resmi olarak değiştiriyorlar şu anda. Konsensus beklenti Aralık'ta indirim olacak. Gelecek seneyle ilgili iki tane indirim beklentisi var CME Fed Watch'ta, bu swap fiyatlamasından hesaplanan beklenti. Ama tahmin ediyorum 3 ya da daha fazla indirim olacak gibi duruyor. Yani şu anda 3.75 olan faizin 2.75'lere doğru 2026'nın sonunda gitmesini bekleriz. Bu kadar hızlı bir indirim yapılırken Amerikan dolarının faizinde daha az faiz demek daha az cazibe demek. O zaman hani her ne kadar Euro'nun faizi Amerikan dolarının faizinden çok daha düşük seviyelerde, yarısında falan olsa da o tarafta çok fazla bir aksiyon alınmayacağı için arasındaki mesafe kısalacak. Ya da şöyle söyleyeyim, bu an itibariyle Euro dolardan daha değerli gidecek gibi görünüyor. Bundan dolayı yani Euro doların 1.20'ye yolculuk yapmasını bekleriz. Amerikan dolarının değer kaybetmesini bekleriz. Amerikan doları değer kaybettiği zaman altın tarafı da bir teveccüh görmeye başlıyor. Çünkü altın faiz ödemeyen bir varlık. Kendi en büyük rakibinin faizi düşerken altının da daha fazla ilgi görmesini bekleriz. Düşen faiz ortamında tabii Amerika'da faizler eğer bu düşündüğüm gibi 3.75'ten 2.75'e inecekse bu risksiz faiz oranı, o taraftaki düşüş aslında hisse senetlerini de değerlendirecek. Onun için hani hisse senedi piyasasında da teveccüh devam eder eğer ki işte Amerika'da Fed faiz indirimlerine kesintisiz devam ederse diyeyim.